Zor bir süreç. Konya'yı bilmiyoruz. Bir ticaret tecrübemiz çok fazla yok. Babadan işte 12 yaşına da gördüğümüz neyse o var. Bayağı zorlandık aslında. Ama hiç pes etmedim. Sürekli mücadele ettik. İşini bilen, çalışan, takip eden insanlar mutlaka başarılı olacaklardır. Zaten Allah'ın da vaadi var. Çalışana vereceğim şeklinde. Çalışmak, işine sahip çıkmak her zaman önemli. Öncelikle KonTV'ye teşekkür ediyoruz böyle bir program hazırladığı için. Vakfımıza da ayrıca teşekkür edelim. Gerçekten güzel bir düşünce. Bizden önce nice arkadaşlarımız var girişimcilik adına önderlik yapacak. Sağ olsunlar bizleri de bu noktaya kefeye koymuşlar diyelim. Elimizden geldiği kadar hayatımızı anlatmaya çalışırız. Ben 1968 Fethiye, Muğla Fethiye doğumluyum. 6 çocuklu bir ailenin 3. çocuğuyum. Babam ticaretle uğraşırdı. Biz 12 yaşına kadar yaşadığım yaşımız 12'ye gelince kadar ticaretle uğraşırdı. Ama 12 yaşındayken iflas etti. Ondan sonra zor bir süreç yaşandı. Babam çok ciddi mücadelelerde bulundu. Baktı ki olmayacak, 6 çocuğu okutacağım diye bir hedef bir işte. Onun sonucunda bizde ailede 2 öğretmen, 2 mühendis, 2 de doktor var sağ olsun. Annem ve babam Allah razı olsun kendilerinden. Ben üniversiteyi Gazi Üniversitesi'nde bitirdim Ankara'da. Üniversiteden sonra bir sene bir elektrik firmasında çalıştım. Sonra askere gittim. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde askerliğimi yaptım. Sonrasında bir inşaat firmasında elektrik mühendisliğini devam ettirdim. Orada çalışma süreci 5 sene sürdü. Maraş'a gittik. Maraş'tan İstanbul'a geldik aynı firmayla. Bir Konyalı bir arkadaşımın illa gidelim Konya'da şirket kuralım, işte orada işler açıldı, sanayi gelişiyor, ciddi bir sanayi patlaması olacak yönlendirmesiyle beraber Konya'ya geldik. Beraber Konya'ya işten ben ayrılma sürecine girdim. Firma ayrılmamı istemedi ama artık baktık çok ısrar ediyorum. Belli bir süre daha işleri toparla ayrıl dediler. Ayrılırken şirkette genel müdürümüz, hala aklıma geldikçe duygulanırım, Sinan Turan Bey.
Beni çağırdı, dedi ki ya Mehmet, biz dedi insan olarak fıtratımız yanımızdan ayrılan bir arkadaşın başarılı olmasını çok istemeyiz. Ben ve bütün mesai arkadaşlarım bu düşüncede olacaktır. İyi çalış, buradan ayrıldın, tekrar geri dönme, başarılı ol şeklinde bir nasihat oldu. O bana gerçekten bir hayatta mücadele etmeye bir düstur oldu diyelim. Evet, ve o şekilde geldik. Ben ayrılırken şirketten içeride 45 lira, o 45 bin lira o zamanın parasıyla diyeyim alacağım vardı. Yani belki bugünün 4,5 bin lirası gibi, 4500 lirası gibi. Onu 5 bine tamamlandı. Bana verildi. Yani 50 lirayla geldim Konya'ya. Beraber geldiğim arkadaşımın <clears throat> 13 bin doları vardı. Onunla şirket kurduk. Bir beraber 20 gün kadar çalıştık. Sonra dedi ki arkadaş, benim dedi İstanbul'da işim var. Bir onları toparlayıp geleyim dedi. Bir gitti, bir daha gelmedi. Zor bir süreç. Konya'yı bilmiyoruz. Bir ticaret tecrübemiz çok fazla yok. Babadan işte 12 yaşında gördüğümüz neyse o var. Bayağı zorlandık aslında. Ama hiç pes etmedim. Sürekli mücadele ettik. 98 8. ayıydı Konya'ya geldiğimiz. 2001 yılına kadar Konya içinde ağırlıklı işler yaptık. Sonrasında 2001 yılında ayrılmış olduğum şirket bir taşeronluk teklifinde bulundu. İşte şurada bir işimiz var, Yalova'da yapar mısın diye. Onlara bir teklif verdik. O iş oldu. Ondan sonra Konya dışında çok fazla işimiz oldu. Yani ayın neredeyse 20 günü şantiyelerde dışarıdaydım. 10 günü Konya'daydım. Bu şekilde 2019 yılına kadar geldik. 2001 yılı dönüm noktası. Yani ülkeye yayılma, taahhüt olarak ülkeye yayılma olarak bizim önümüzü açtı. Ondan sonra çok çeşitli idarelerde işler yaptık. Yani yüzün üzerinde projemiz vardır bitirdiğimiz. Tabii ki yani o başladığımız süreçte bugünleri hayal etmek zor. Ama mücadelemiz sürekli bir ileriye bir ileriye şeklinde oldu. Türkiye'de ekonominin stabil olmaması, inişli çıkışlı olması bizi her zaman etkiledi. Çünkü taahhüt sektörü bir hizmet sektörü. Hizmet ettiğimiz taahhütlerde bir olumsuzluk yaşandığında direkt bize de etkiledi. Ama biz hiçbir zaman duruşumuzu bozmadık. Zarar desek borcumuzu ödedik. İşimizin arkasında kaldık sürekli. Zarar eden işimizi de bitirdik. Kâr eden işimizi de bitirdik. 2019 yılına doğru dedik ya bu taahhüt işi biraz bizi artık yormaya başladı. Bir imalat yapalım. İlk hedefimiz beton direk yapalım şeklindeydi. Bu yönde bir çalışmalarımız oldu. Ama sonra baktık ki bizi çok yoracak. Hem sermayesi çok güçlü bir şirket gerekiyor, hem ciddi sayıda eleman çalıştırmak ihtiyacı duyulacak. Köşke dönelim dedik ve o dönemde de köşk ihtiyacı çok fazlaydı. Köşk ve hücre sürecine girdik. 2019'da işte Monokon firmamızı kurduk 4. organizede. Numune ürünlerimizi, binamızı hazırladık. Onun işte yurt dışı testlerini başlattık. Hemen hemen 6 ay içinde bu testleri tamamlamış olduk biz. Yurt dışı testlerimiz tamamlandı. TEDAŞ Üretici Firmalar portalında Monokon olarak ismimiz kaydedildi. Ve o süreçten sonra artık imalat olarak başladık. Ama tabii sektörde çok büyük oyuncularımız var. Onlarla da mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Konya için bir değer aslında Konya'da tekiz bu konuda. En yakın bizim bu üretimimizi yapan firma Ankara'da. Tabii şirketimizi sadece Türkiye için değil, uluslararası bir boyuta ulaştırmaya çalışıyoruz. Şu an Schneider yüksek gerilim ürünleriyle ilgili bayiliğimizi de aldık. Üretimimizde Schneider ürünlerini de kullanıyoruz. Bu arada ÜRGE kapsamında kendi komponentimizi yapabilir miyiz diye bir araştırmamız var. Konya'ya, Türkiye'ye ve dünyaya elimizden geldiği kadar yetişmeye çalışacağız inşallah. İşte ilk başta anlattığım gibi 50 lirayla Konya'ya gelmiştik. 2008 teğet geçen krizinde 3 ay kala veya 4 ay kala ortağım olan arkadaşım dedi ki bir görüşelim. Onunla görüşmeye gittim. İstanbul'da şantiyedeydim zaten, yanına gittim. Dedi ki ben dedi ayrılmak istiyorum ortaklıktan. Neden? Ay niye ayrılacaksın? Yani gayet iyi gidiyoruz. Kabuğumuzu kırmak üzereyiz. Bundan sonra daha hızlı büyüyeceğiz. O konuştuğumuz aylarda aylık o günün parasıyla 1.600-1.700 para ödüyoruz piyasaya. Rahat bir şekilde ödüyoruz. Ama o ısrar etti. Israrla ayrılacağım diye. Tamam dedim ben kendisine, ne vereceksin dedi. Ben dedim ki ya sen bilirsin. Ben seni ayrılmak gibi öyle bir planım yok. Kafamda öyle bir plan kurmadım. Biz ortağız, beraber gidiyoruz. Sen bir rakam herhalde düşünüyorsun dedim ben. O bir rakam söyledi. Ben itiraz etmedim. Tamam dedim ama şöyle şöyle diyelim. Tamam dedi ona da. Ortaklık devirleri yapıldı. Biz işte ödeme planına göre ödemelerini verdik. Ama 8. ay geldi. Türkiye'de teğet geçen meşhur kriz oldu. 1.600-1.700 para ödeyen firmamız 50 lira ödeyemez hale geldi. Çünkü niye? Tahsilat yapamıyoruz. O süreç bayağı bir zor oldu. Sıfırdan gelmiş bir firma olarak 3 hafta iş yerinde gelip masadan kalkmadan akşam eve gittiğimi bilirim. En son dedim ki ya Allah'ım biz bunu kaldıramayacak olsak sen bize vermezdin. Mücadele edeceğiz. Devam eden şantiyelerimize yoğunlaştık. İstanbul'da bir firmamız batmıştı o dönemde. Orada o günün parasıyla 1.83 milyon dolarımız kaldı firmada.
Diğer devam eden 9 şantiyemiz vardı. Onlara yoğunlaştık. Orada Allah yardım etti. Yani emtia fiyatları çok düştü o krizde. Farktan gelen kar bizim zararımızı kapattı. Kimseye zarar vermeden o süreci atlatmış olduk. O hiç unutmam 2008 teğet geçen krizin. Sonraki krizler de oldu ama bu kadar sert değildi. Ama yolumuza devam ettik. Ya ben babamın mücadelesini hala gıpta ederim. Çok zekiydi. Ama tabii ilkokul mezunu olması birçok şeye bakış açısını farklı değerlendirdi kendi hayatında. Ama sürekli mücadele etti. Yani iyi zamanda da mücadele etti, kötü zamanda da mücadele etti. Tabii insanın hayatına bu süre yaşa gelince de çok arkadaş giriyor, abi giriyor, müdür giriyor, değişik pozisyonda arkadaşlar giriyor. Onların mutlaka etkisi oluyor hayatımızda. Ben Sinan Turan'dan etkilendik. Sinan Turan çok iyi bir yöneticiydi. Kendisini hala ben iyi yad ederim, sağ olsun. Konya'da gelince Konya'daki arkadaşlarımız tabii bize farklı. Yani İstanbul'da yaşayan bir insan Konya'ya gelince daha böyle mutasip bir yere geldik. Onların bize çok artı etkisi oldu. Mutlaka yani bir insanla birlikteliğinizde ortaklık olabilir, arkadaşlık olabilir, iş olabilir. Mutlaka etkileniyorsunuz. Eğer oradan bir şey almak isterseniz zaten sürekli gözlemliyorsunuz insanları ve iyi taraflarını almaya çalışıyorsunuz. Ve bu sizi geliştiriyor, tecrübe kazandırıyor. Konya'ya geldim, 2 sene sonra, hemen hemen 2 sene geçmişti. Bana dediler ki seni Konya'da evlendirelim. Sağ olsun araya girdi arkadaşlar. Eşimle tanışıyorduk. Çok iyi insandı. Yani çok ben tabii tanıştığım süreçte pozitif olarak değerlendiriyordum. Bana bunu teklif ettiklerinde ya biz tanışıyoruz, bu böyle bir şey ben hiç düşünmedim. Böyle bir teklife gidersek yanlış olur dedim. Yok dediler, biz teklif edelim, onlar değerlendirsin. Onlar da olumlu değerlendirdiler. İyi bir ailenin kızını aldık. İyi bir eğitim almıştı. Sağ olsun bize de çok faydası oldu. Biz şehir dışında şantiyelerdeyken evimize, çocuklarımıza sahip çıktı. Sağ olsun. İş yerinde sıkıntımız olduğunda ona yetişti. Babadan aldığı eğitimle. Bu arada 3 çocuğum var. 2 kız bir oğlan. Büyük kızım üniversitede İstanbul'da okuyor, ekonomi bölümünde. Küçük kızım üniversite sınavına girecek bu sene. Oğlum o liseye geçiş, LGS'ye girecek ama çalıştıramıyoruz onu. <laughs> Ondan muzdaribiz biraz. Hayatımız devam ediyor.
İsmim İbrahim Demirel. 1970 Konya doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimi Konya'da yaptım. Üniversiteyi Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mezunum. 92 mezunuyum. İş hayatına Kombassan Holding'de başladım Konya'da. 2003'e kadar Kombassan'da çalıştım. Sonra kendi firmam oldu. 3-4 yıl orada çalıştım. 2008'den önce de çalışıyorduk Mehmet Bey'le. Bizim çalıştığımız firmada Mehmet Bey iş yapıyordu. Oradan yani 2000 yılından beri tanışıyoruz. Yani Mehmet Bey'le hem birlikte çalıştık hem karşılıklı da çalıştık. Mehmet Bey çok azimli, hızlı düşünen, hızlı karar veren, iş hayatında cesur olan bir arkadaşımızdır. Onunla çalışırken çok hızlı düşünmeniz, hızlı karar vermeniz, çabuk düşünmeniz, çabuk karar vermeniz gerekiyor. İşinin düzgün yapılmasını ister, zamanında yapılmasını ister. Ona uymak gerekiyor. Çok sosyaldir aynı zamanda Mehmet Bey. Tabii bizim işlerin sosyal yönü de var. Yani o konuda bize çok şey katmıştır. Yani işin sosyal tarafını da geliştirmek gerektiğiyle ilgili, şeyle ilgili. O konuda bayağı bize bir katkısı olmuştur yani.
Finans bölümünde kendisi. Tabii bu birlikte aile bireyiyle birlikte çalışmanın zorlukları da var. Bazı kararlarda ters düşebiliyoruz. Bu bazen burada kalıyor, bazen eve yansıyor. <laughs> Süreç bir şekilde öğreneceğiz. Yani insan bir kere ticaretle uğraşıyorsa, esnaflık yapıyorsa kesinlikle borcuna sadık olması gerekiyor. Tabii biz sıfırdan başladık. Konuştuğumuz rakamlar zamanla çok büyüdü. Binlerle ifade edilirken milyonlara döndü. Biz hiçbir zaman demedik ki ya bu milyonlar bizim paramız. Kesinlikle o paranın öncelikle malzemecinin, işçinin, devletin ve kalırsa bize ait olduğunu düşünerekten çalıştık her zaman. İşte kriz, Türkiye'nin iniş çıkışlı ortamlarında sıkıntıya girdiğimiz süreçlerde dahi biz piyasaya, etrafımıza zarar vermeyelim diye uğraştık. Hatta 2008 bahsettiğim krizden sonra bankalar geldi. Çeklerimiz yazılmış çünkü o süreçte. Dediler ki ya firmanın gayrimenkulü çok fazla, firmanın ismini değiştirin. Biz dediler hemen şey yapalım, sizin önünüzü açalım dedi bankalar. Biz kesinlikle kabul etmedik. Bizim sektörde firma ismini değiştirmek demek piyasayı dolandırmış, yeni bir isimle tekrar aynı işi yapmaya çalışıyor diye algılanır. Biz dedik bu zorluğu yaşarız, firma ismini değiştirmeyiz dedik ve aynı firma ismimizle o sıkıntı süreci atlattık.
Şimdi zor şartlar adam yetiştirir diye kabullenmemiz var. Mutlaka yeni girişimciler zorluklar içinde başlangıçlar yapacaklar. Zorluklardan yılmadan mücadele etmeleri, çalışmaları, yaptıkları işi de bilerek yapmaları her zaman bizim öğüdümüzdür. Yani işini bilen, çalışan, takip eden insanlar mutlaka başarılı olacaklardır. Zaten Allah'ın da vaadi var, çalışana vereceğim şeklinde çalışmak, işine sahip çıkmak her zaman önemli.